Sevgili dostlar, yine bomba bir eser tanıtımıyla karşınızdayım. Eserimin adı Fırat Çakır Hocam'ın Kaderle Randevu kitabı. İçinde yokluk yaşayan birinin dışında bolluk yaşayabilmesi mümkün değildir. Unutma, kader dönüştürülebilen bir şeydir diyor sevgili Fırat Hocam. Destek yayınlarından çıktı 240 sayfa dostlar. Kitabı okumamın uzun sürmesinin nedeni ne dostlar? Uygulamalı bir kitap. Uygulamalarını yaparak ilerledim. Hatta notlar tuttum. Yeşillere, sarılara boyadım dostlar kitabı ve harika bir şekilde bitirdim. Evet, hayatında yeni bir kapı açmak isteyen, hayatımı değiştirip dönüştürüp güzel bir hayat yaşamak istiyorum diyen tüm dostlar, sıkıntım var, stresim var, bunalımdayım diyen tüm dostlar, gerçekten bu hayatın bir yaşam amacı olsun, onu istiyorum, bu hayattan sıkıldım diyen dostlar, yaşam amacını bulmak istiyorlarsa bu kitabı okusunlar dostlar. Fırat Hocam harika bir üslup, mükemmel bir anlatım ve sıkmadan bir çırpıda okuyabileceğiniz kitap dostlar.